Tarihi antik çağlara kadar uzanan, adını sürekli esen rüzgarlardan alan kent. Anamur. Orta Toros Dağları'nın Akdeniz'e inen kollarının sınırında yer alan, geçmişin izleriyle bezeli, keşfi henüz tamamlanmamış tarımsal üretimin önemli merkezlerinden birisi olan Muz'un başkenti. 1869 yılında ilçe statüsü kazanan Anamur, her ne kadar muzun başkenti olarak anılsa da aslında doğası, tarihi ve kültürel değerleriyle turizm potansiyeli açısından gelişmekte olan bir sahil kentidir. Türkiye'nin en güneyinde yer alan Anamur, kesintisiz 17 kilometrelik sahil şeridi, nesli tükenmekte olan karetta karetta kaplumbağaları ve Akdeniz fokunun uğrak noktası olması, doğu girişinde UNESCO Dünya Mirası geçici listesinde yer alan Mamure Kalesi, tarihi 2000 yıl öncesine uzanan Anemurium Antik Kenti, tarihi camileri ve konakları, Akdeniz'i besleyen Sultan Suyu ve Dragon nehirleri, Akdeniz boyunca uzanan eşsiz koyları ve tropikal iklim özellikleri sayesinde yeryüzünde yetişen tüm meyvelerin tadılabileceği eşsiz bir kent statüsüne sahiptir. Gün içerisinde dört mevsimin yaşanabildiği kentin temel geçim kaynağı Anamur muzudur. İklim özellikleri sayesinde muzun yanı sıra çilek, avokado, mango, ejder meyvesi ve daha birçok tropikal meyvenin doğal ortamında yetiştirilebildiği ilçe, aynı zamanda turizm potansiyeli açısından da oldukça zengin bir kenttir. Dünyanın ayakta kalmış ender antik kentlerinden birisi olan Anemurium Antik Kenti'nde son yıllarda yapılan restorasyon çalışmalarıyla kentin tarihi hakkında önemli bulgular elde edilmiş, tarihi antik döneme kadar uzanan Anamur'un antik çağda Doğu Akdeniz ticaret güzergahının kesişme noktasında olması nedeniyle aslında binlerce yıl öncesinde bile dünya tarafından bilinen bir kent olduğunu ortaya çıkarmıştır.
Geçmişi yüzyıllar öncesine dayanan Titapolis Antik Kenti, Çoban Kalesi, Alaköprü, Softa Kalesi gibi tarihi mirasının yanı sıra Pullu Tabiat Parkı, Dibek Çayı, Sarpdere Kanyonu, Köşekbükü Astım Mağarası, derinliği henüz keşfedilemeyen Çukurpınarı Peynirlik Önü Mağarası gibi doğal güzelliklere de ev sahipliği yapan Anamur, asırlar önce Evliya Çelebi tarafından bastonunu yere vursan yeşeren topraklar olarak nitelenmiştir. Yörük kültürünün hakim olduğu, herkesin birbirini tanıdığı bu modern şehrin tarihini antik miraslarında, doğal güzelliklerini Toros Dağları'nın zirvesinde bulunan yaylalarında, günlük yaşamını ve kültürel değerlerinin izlerini Muşurup Sanat Sokağı'nda veya Çavuşpınarı Parkı'nda bir çınarın altında bulmak mümkündür. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne 76 kilometre mesafede olması nedeniyle jeopolitik bir konuma sahip olan Anamur, uzun yıllar sonra başlatılan Anamur Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti feribot seferleri sayesinde 2000 yıl sonra yeniden dünyaya açılmıştır. Haftanın 4 günü gerçekleştirilen Anamur-Girne feribot seferleriyle hem kentler arasında ekonomik, sosyal ve kültürel etkileşimin arttırılması hem de ilçenin uluslararası yolcu ve yük taşımacılığında önemli bir merkez haline gelmesi planlanmaktadır. Türkiye'nin en temiz deniz suyuna sahip plajları, zengin kültürü, Türkiye'nin hiçbir yerinde bulunmayan endemik bitki çeşitliliği ve tropikal iklim özelliği, Akdeniz'le dip dibe konaklama imkanı sağlayan kamp alanları, şifalı mağaraları, antik kentleri, kaleleri, tarihi ve doğal güzellikleriyle turizmin yeni gözde merkezlerinden birisi olmaya aday bir kenttir Anamur. Durmuş Deniz, Anamur Belediye Başkanı.